Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size Şubat ayı güncel bilgileri için on beş bilgi derledik. Onlardan bahsedeceğiz fakat onlara geçmeden önce bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın lütfen. Açıklama kısmında linkleri mevcut. Aynı zamanda bu videonun P D F hali de web sayfamızda yayınlanıyor. Ona da açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen. Videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Çin'deki bir araştırmaya göre yeni tip koronavirüsü yasa dışı yollardan ülkeye getirilen pangolinler, pullu karınca yiyen aracılığıyla yarasalara, oradan da insanlara bulaşmış olabilir. Arkadaşlar, koronavirüs bildiğiniz gibi ülkemizin şu anda gündeminde bir numarada. Çünkü vaka sayısı da ikiye yükseldi. Oldukça önemli. Dünyayı etkilemiş küresel bir salgından bahsediyoruz. Bu bilgi oldukça önemli. Bunu bilirsek iyi olur. iki bin yirmi Şubat ayında hayatını kaybeden eski Mısır Cumhurbaşkanı kimdir? Hüsnü Mübarek. Bu da görseli arkadaşlar. Kendisi Şubat ayında hayatını kaybetti. Tropikal meyve olan ve ülkemizde yetiştirilmeye başlanan Ketembilla adlı meyvenin Türkçe karşılığı nedir? Seylan altın çileği. Evet arkadaşlar, ketembilla olan bu meyvenin Türkçe karşılığı Seylan altın çileği olarak geçiyor. Altın Küre'de yabancı dilde en iyi film, en iyi yönetmen ve en iyi uluslararası film ödülünü kazanan Güney Kore yapımı filmin adı nedir? Cevabı Parazit. Bu da filmin afişinden bir görsel. Alman otomotiv şirketlerinden yirmi üç yıl sonra logosunu değiştiren otomobil şirketi hangisidir? Cevabı B M W. Bu da arkadaşlar yıllar içindeki B M W'nin logosunda gördüğümüz değişikliğe ait bir görsel. iki bin yirmi Şubat ayında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıttığı ilk yerli otomobilinin adı nedir? Cevabı Günsel. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bizim de bir yerli otomobilimiz, otomobilimiz yakın zamanda tanıtıldı. TOGG. Görsel olarak da zaten, e, oldukça benzediğini düşünüyorum.
iki bin yirmi Şubat ayında tenisi bıraktığını açıklayan Rus kadın tenisçi kimdir? Cevabı Maria Sharapova. Bu da görsel arkadaşlar. Türkiye'nin ilk sivil havacılık amaçlı yaklaşım radar sistemi Milli Gözetim Radarı hangi ilimizde kurulmuştur? Cevabı Gaziantep. iki bin yirmi Şubat ayında Suriye'ye yapılan harekatın ismi nedir? Cevabı Bahar Kalkanı Harekatı. Bildiğiniz gibi arkadaşlar yakın zamanda fazla sayıda bir şehit verdik ve hemen onun ardından böyle bir harekat başlatıldı. Oldukça önemli. Bu harekatın ismi Bahar Kalkanı. iki bin yirmi Şubat ayında Malezya Başbakanı Mahathir Muhammed muhalefet partileriyle yeni koalisyon kurma çabalarının sonuçsuz kalması üzerine başbakanlıktan istifa etti. Bu da görsel arkadaşlar. iki bin yirmi Teknofest hangi ülkede tanıtılmıştır? Cevabı Sırbistan. UNESCO iki bin yirmi yılında Denizli'nin Beyağaç ilçesinde yaşayan Sipsi ustası Halime Özke Yaşayan İnsan Hazinesi listesine alınmıştır. Bu da görseli arkadaşlar. Bu da oldukça önemli. Slovenya'da bir çocuğu teleferikten düşmekten kurtarıp on beş dakika havada tuttuğu için Slovenya tarafından kahraman ilan edilen kayakçımız kimdir? Cevabı Sıla Kara. Bu da görsel arkadaşlar. on beş yaşındaki milli tekvandocumuz Meryem İyin, Dubai'de düzenlenen Open G iki Tekvando Şampiyonası'nda şampiyon oldu. Bu da görsel arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Tekrar teşekkür ediyorum.